Türk Ceza Kanunu 188. ve devamı maddeleri ile uyuşturucu ve uyarıcı maddeler ile ilgili suçlar düzenlenmiştir. Bu kapsamda 188. maddede uyuşturucu ve uyarıcı maddelerin imal ve ticareti, 191. maddede ise kullanmak için uyuşturucu satın alma, bulundurma ve kabul etme suçları düzenlenmiştir. Uyuşturucu ve uyarıcı maddelerin ne olduğuna dair öğretide ve doktrinde çeşitli tanımlar bulunmaktadır. Ceza hukuku bakımından genel bir tanım yapmak gerekirse, kullanıldığında kişiye keyif ve haz veren, bağımlılık ve tutku yaratan, merkezi sinir sisteminde uyarıcı etkileri olan ve tıbbi gerekler dışında kullanılması yasaklanan maddelerin tümünü ifade eder. Uyuşturucu ve uyarıcı maddeleri tek tek saymak mümkün değildir. Çünkü günümüzde bu maddelerin çeşitliliği oldukça artmıştır. Suçun maddi ve manevi unsurlarına değinecek olursak bu suçun faili herkes olabilir. Belli kişiler tarafından işlenmesi cezada artırım nedeni olarak öngörülmüştür. Kimyager, eczacı, veteriner gibi kanunda sayılan meslek mensupları tarafından bu suçun işlenmesi kişi bakımından nitelikli hal olarak kabul edilmektedir. Bu suçun konusunu uyuşturucu ve uyarıcı maddeler oluşturmaktadır. Olay anında elde edilen maddelerin uyuşturucu ve uyarıcı maddelerden olup olmadığının derhal tespiti gerekmektedir ve bu konuda bir uzmanlık raporu alınmalıdır. Alınan uzmanlık raporu ile maddelerin uyuşturucu ve uyarıcı madde özelliklerini taşıyıp taşımadığı kesin ve net bir şekilde tespit edilmelidir. Aksi halde suç konusuz kalacaktır. Bu kanun maddesiyle korunan hukuki değer tüm insanlığın sağlığıdır. Bu noktada suçu oluşturan fiiller ise kanun maddesinde sayılmıştır. Satmak, satışa arz etmek, nakletmek, sevk etmek, ithal etmek, ihraç etmek ve bulundurmak gibi hareketler bu suçun oluşmasına sebebiyet vermektedir. Suç kasten işlenebilen bir suçtur. Bu noktada failin uyuşturucu ve uyarıcı maddeyi kullanmak maksatlı mı yoksa ticaret amaçlı mı bulundurduğunun tespiti oldukça önemlidir. Bu noktada ele geçen maddenin miktarı en önemli kriterlerden biridir. Failin kastı belirlenirken tek bir kriter esas alınmamalıdır. Bu noktada Yargıtay'ın da kabul ettiği görüşe göre çeşitli kriterler benimsenmiştir. Bunlardan ilki failin bulundurduğu uyuşturucu maddeyi satma, devretme, nakletme gibi davranışlar içine girip girmediğinin tespit edilmesi gerekmektedir. İkinci kriter uyuşturucu maddenin bulundurulduğu yer ve bulunduruluş biçimidir. Bu noktada fail maddeyi kolaylıkla ulaşabileceği ev ve iş yeri gibi bir yerde bulunduruyorsa bu noktada kullanım amacıyla bulundurduğu gözetilmektedir. Buna karşın fail uyuşturucu maddeyi çıkarıp alınması zaman alacak ev ve iş yerinden uzakta bir yerde bulunduruyorsa bu noktada kullanım amacı dışında bulundurulduğu dikkate alınmaktadır.
Yine uyuşturucu maddenin çok sayıda küçük paketçikler halinde bulunması ve bunların bulunduğu yerde hassas terazi ve boş paketçiklere rastlanması da uyuşturucunun kullanım dışı bir amaçla bulundurulduğunun göstergesidir. Diğer bir kriter uyuşturucu maddelerin çeşit ve miktarıdır. Bu noktada uyuşturucu maddeler eğer çeşitlilik arz ediyorsa ve kullanım miktarının üzerindeyse yine uyuşturucu ticaretinin yapıldığından söz edilebilmektedir. Suçun nitelikli halleri Türk Ceza Kanunu 188. maddesinin devamında düzenlenmiştir. Bu noktada suça konu maddenin çocuğa satılması ya da kanunda sayılan yerlerde işlenmesi veya satılan maddenin morfin, eroin, kokain veya bazmorfin olması halinde cezada artırım yapılmaktadır. Uyuşturucu ticareti bakımından kanunda etkin pişmanlık hükümlerine yer verilmiştir. Ağır ceza mahkemeleri bu suç bakımından görevli mahkemelerdir. Yetkili mahkeme ise suçun işlendiği yer mahkemesidir. Uyuşturucu ve uyarıcı madde ticareti suçunun işlendiğinin tespiti amacıyla failin veya şüphelinin kamuya açık alanlardaki faaliyetleri ve iş yeri teknik araçlarla izlenebilir, ses ve görüntü alınabilmektedir. Bu noktada bu koruma tedbirinin uygulanabilmesi için kişinin suçu işlediğine dair kesin ve somut deliller bulunması gerekmektedir. Karar hakim tarafından, gecikmesi sakınca bulunan hallerde ise Cumhuriyet Savcısı tarafından verilmektedir.